Cildi bebek gibi yapan kahve peelingi. Hazırladığımız bu peeling cildimizi zamanla sıkılaştırır. Ayrıca kafein içerdiği antioksidanlarla erken yaşlanmanın önüne geçmenize yardımcı olur. En etkili kahve peelingini nasıl yapmışız? Hemen bir bakalım. İlk önce kaseme kahve ekliyorum. 3 tatlı kaşığı kahvemi kaseme ekliyorum. Üzerine 2 kaşık da şeker ekliyorum. Ve zeytinyağı. 3 kaşık da zeytinyağı ekliyorum. Ve son olarak Hindistan cevizi yağından ekleyeceğim fakat ilk önce onu benmari usulü eritiyorum. Bir yemek kaşığı alıyorum ve cezvenin üzerinde eritiyorum. Doğal nemlendiricidir, cildi temizler ve cilt lekelerini giderir. Tamamen erittikten sonra ondan da 2 yemek kaşığı ekliyorum ve artık hepsini karıştırabiliriz. Kahve peelingi ölü deri hücrelerinden kurtulmanızı sağlayarak cildinizi yenilemekle kalmayacak, aynı zamanda kahvede bulunan antioksidanlar ile daha genç görüneceksiniz. Bunlarla birlikte kafein cildinizdeki fazla nemi alarak pürüzsüz ve daha sıkı görünmesini sağlayacak. Yüzünüzdeki şişler azalacak. Bu peelingi haftada 3 gün uygulayabilirsiniz. Duşa girmeden önce vücudunuzun her yerine uygulayabilirsiniz. İster sadece elinize, kolunuza uygulayın, ister bacaklarınıza. 5 dakika masaj yaparak uygulayın. Çok bastırarak yapmayın, tahriş edebilirsiniz. 5 dakika yaptıktan sonra duşunuza girip vücudunuzu yıkayabilirsiniz. Eğer ölçüleri fazla yaparsanız bir hafta buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ya da günlük yapıp taze olarak yapabilirsiniz de. Hem cildinizi temizlemiş oluyorsunuz, hem batıklardan kurtulmuş oluyorsunuz, hem de lekeleri yok etmiş oluyorsunuz. Yani kahve peelingi ile cildinizi çok daha sağlıklı hale getirmiş oluyorsunuz. Umarım siz de yapar, cildinizi ölü deriden temizler ve çok daha canlı, sağlıklı bir cilde kavuşursunuz. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.